BATMAN'İN tamamen işlevsel ikonik BATMOBİL aracı üç milyon dolara satışa çıktı. Christopher Nolan'ın Batman serisinde görünen BATMAN'İN ikonik BATMOBİL aracının birebir kopyası üç milyon dolara satışa çıktı. Üstelik araç tamamen işlevsel durumda. Batman evreninin en ünlü araçlarından biri olan Batmobile'in gerçek bir replikası tam üç milyon dolar karşılığında koleksiyonerlere sunuluyor. Warner Bros'un onayıyla Action Vehicle Engineering tarafından üretilen bu replika, filmdeki Tumbler modeline sadık kalarak tasarlandı ve fonksiyonel bir yapıya sahip. Christopher Nolan'ın Batman serisinde Batman Begins ve The Dark Knight görünen ikonik Batmobile tamamen işlevsel durumda. Ancak ne yazık ki bu ikonik araç yollarda kullanılmak için yasal değil. Yine de sahip olduğu otomatik şanzıman, paslanmaz çelik manifoldlar ve gelişmiş yazılım sistemi ile oldukça dikkat çekiyor. Batmobile'in simgesel jet motoru da başarıyla simüle edilmiş durumda. Fakat filmlerdeki gibi alev çıkarma özelliği bulunmuyor. Araç içindeki tüm detayların gösterge panelinden gövde tasarımına kadar aslına sadık kalınarak üretildiği belirtiliyor. Yaklaşık iki ton beş yüz kilogramlık bir ağırlığa sahip olan Batmobile Tumbler, evlerinde Batman havasını yaşamak isteyen koleksiyonerlere hitap ediyor. Dünyada sadece on adet üretilecek olan bu araca sahip olmak isteyenlerin önceden başvuru yapması gerekiyor. İlk teslimatlar ise on beş aylık bir üretim sürecinin ardından gerçekleşecek. üç milyonluk Batmobile Tumbler'a altı nokta iki litrelik L S üç motor güç verecek. Bu motor beş yüz yirmi beş beygir gücü üretirken yarı otomatik G M dört L seksen beş E şanzıman araca eşlik ediyor. İmitasyon silahlara da sahip olan aracın iç tarafında on inçlik ekran, G P S, klima sistemi ve iki kişilik koltuk konfigürasyonu yer alıyor. Bunlar dışında yazılım güncellemeleri, çelik manifoldlar ve havacılık sınıfı çelik çerçeve ve bol miktarda kevlar ve karbon fiber malzemeler araçta bulunuyor.